En güzel dost, güzel ahlak. İslam dini, inanç, ibadet ve ahlak üzerine inşa edilmiştir. İnsanın iyi veya kötü olarak vasıflandırılmasına sebep olan huy ve davranışlarının bütünüdür ahlak. Dünyada ve ahirette huzurlu olabilmemiz için sağlam bir inanca sahip olmamız, bizden istenen ve beklenen ibadet esaslarını yerine getirmemiz, huy ve davranışlarımız yönünden de kamil insan olmamız önemlidir. Ahlak, Arapça bir kelime olmakla beraber bir anlamda Türkçeleşmiş ve dilimize kazandırılmıştır. Biz üstün ahlak üzere olan bir peygamberin ümmetiyiz. Cenab-ı Hak, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem için elbette sen üstün bir ahlaka sahipsin buyurmuştur. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de gönderiliş amacını ben yüksek ahlakı tamamlamak için gönderildim buyurarak açıklamıştır. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanlığın bütün güzel huy ve davranışları terk ettiği, kötü davranışlarla yoğun bir şekilde münasebet kurduğu, her tür kötülüğü rahatça yapmış olduğu bir dönemde bütün bu kötülükleri kaldırıp yerine kamil insanı yetiştirebilmek, insanı varlık ve yaratılış amacına uygun olarak en üstün hale getirebilmek için gönderilmiştir. Ortaya koymuş olduğu prensiplerde de ahlakı, güzel huy ve davranışları önemsemiştir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, imanımızda kemale erebilmemiz için ahlakın önemini, iman yönünden müminlerin en olgunu, ahlakı en güzel olanlardır buyurarak belirtmiştir. İbadetlerin amacı da bizi ahlaken olgunluğa taşımaktır. Kur'an-ı Kerim'de namazını özenle kıl, kuşkusuz namaz hayasızlıktan ve kötülükten men eder buyrularak ibadetin bizi kemale erdireceğine, ahlaken olgunlaştıracağına işaret edilmiştir. Aynı şekilde zekatın temizleyen, arındıran bir yönü olduğu bize beyan edilmiştir. Oruç ibadetinde de kişiyi olgunlaştıran bir yön olduğu, eğer insanın ahlaken yapması gerekenleri yapmazsa orucunun açlığa dönüşebileceğini sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu sözleriyle bizlere bildirmiştir. Yalanı ve yalana göre hareket etmeyi terk etmeyenin yemeği içmeyi bırakmasına Allah'ın ihtiyacı yoktur.
Ahlaken huy ve davranışlarıyla bize örnek olan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakını, kişiliğini Hazreti Ali kerremallahu veçhe şöyle anlatır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her zaman güler yüzlü, yumuşak huylu ve nazikti. Asla kötü huylu, katı kalpli, bağırıp çağıran, çirkin sözlü, kusur bulan ve cimri bir kimse değildi. Hoşlanmadığı şeyleri görmezlikten gelir, kendisinden beklentisi olan kimseleri hayal kırıklığına uğratmaz ve onların isteklerini boşa çıkarmazdı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem genelde sessizdi. Daima düşünceli ve hüzünlüydü. Az ve öz konuşurdu. Uzatmaz, kısa da kesmezdi. Konuştuklarını gerektiğinde tekrarlardı. Kendisine karşı çıkıldığında yüz çevirir gider, ashabıyla konuşarak rahatlardı. Nimet az bile olsa ona saygı gösterirdi. Hiçbir yiyeceği kötümsemezdi. Tebessüm ederek güler ve güldüğünde bembeyaz dişleri dolu tanesi gibi gözükürdü. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisi için üç şeyden sakınırdı. Birincisi tartışmak ve çekişmek, ikincisi lüzumundan fazla söz söylemek, üçüncüsü kendisini ilgilendirmeyen işlerle meşgul olmak. Başkaları için de üç şeyden uzak dururdu. Kimseyi eleştirmez, kimseye hakarette bulunmaz, başkalarının sırlarına, gizli hallerine muttali olmak istemezdi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem konuştuğu zaman bütün ashab susar, başlarını eğerek onu dinlerlerdi. Herkes bir şeye güldü mü o da gülümserdi. Şayet bir yabancı saygısızlık yaparak Efendimiz Aleyhisselam'a kabaca bir söz söyleyecek olursa Efendimiz Aleyhisselam onu sabır ve sükunetle dinlerdi. Efendimiz Aleyhisselam kendisinin övülmesini sevmezdi. Biri gördüğü iyilikten dolayı ona teşekkür edecek olursa onun teşekkürünü kabul ederdi. Kimsenin sözünü kesmezdi. Son derece cömert, özü sözü doğru, temiz, nazik ve hoş sohbet biriydi. Onunla arkadaşlık edenler ona hayran olurlardı. Hazreti Ayşe radıyallahu anha validemize Efendimiz Aleyhisselam'ın kişiliği ahlakı sorulduğunda, siz Kur'an okumuyor musunuz? Onun ahlakı Kur'an ahlakıdır buyurmak suretiyle bizleri kamil bir insan olabilmemiz için Kur'an-ı Kerim'e yöneltmekte, Kur'an-ı Kerim'deki güzel vasıfları hayatımıza taşımanın önemine işaret etmekteydi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisi şerifi, güzel ahlakın sadece dünya değil, ahiret için de önemine işaret etmektedir.
Kıyamet günü mizanda güzel ahlaktan daha ağır gelecek hiçbir ibadet yoktur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadis-i şerif gibi hadisinde güzel ahlakın önemini, değerini bizlere anlatmıştır. O sadece hadis-i şerifleriyle değil, şahsiyeti, tavrı ve yaşantısıyla da tüm insanlığa güzel ahlakı göstermiştir. Her halinde ve tavrında onun izinden gitmeyi kendisine ideal edinmiş olan güzide ashabı da güzel ahlakıyla insanlığa örnek olan yıldızlar gibidir. Bunun en güzel örneklerinden birine de Sa'd bin Ubade radıyallahu anh'ın Efendimiz Aleyhisselam'la arasında geçen şu kıymetli hadiseyle şahit oluruz. Veda haccı günlerinde Allah Resulü Aleyhisselam yol azığını hicret arkadaşı olan Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh ile birlikte ona ait bir deveye yükler. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh deveyi sevk etme görevini bir hizmetçisine verir. Derken ne olduysa hizmetçi deveyi kaybeder. Durumu haber alan Hazreç kabilesinin lideri Sa'd bin Ubade radıyallahu anh ve oğlu Kays radıyallahu anh erzak yüklü bir deveyle Efendimiz Aleyhisselam'a gelirler. Sa'd bin Ubade radıyallahu anh Allah Resulü Aleyhisselam'dan kayıp devenin yerine bu deveyi kabul etmelerini rica eder. Bu güzel hareket karşısında Efendimiz Aleyhisselam çok duygulanır ve Sa'd radıyallahu anh'a Medine'ye hicret ettiğimizde bize yaptıkların sana iyilik olarak yetmez mi buyurur. Sa'd bin Ubade radıyallahu anh ise İkram Allah ve Resulünedir. Vallahi malımızdan verdiklerimiz vermediklerimizden bizim için daha hayırlıdır diye cevap verir. Sahabe-i kiramın güzel ahlak ve cömertliğini gösteren bu manidar cevap karşısında Efendimiz Aleyhisselam, sana müjdeler olsun Sa'd, kurtuluşu hak ettin. İnsanın ahlakı, tabiatı Allah'ın elindedir. O dilediği kimseye iyi bir huy verir. Görünen o ki Allahu Teala sana da güzel bir ahlak bahşetmiştir buyurur. Sa'd bin Ubade radıyallahu anh da Efendimiz Aleyhisselam'ın bu iltifatlarına mukabil Allahu Teala'ya şükürle karşılık verir. Bizler de inancımızı tazelediğimiz, kuvvetlendirdiğimiz, ibadetlerimizi artırdığımız Ramazan ayında ahlaken de bir gelişme sürecine girmeli, davranışlarımızı, huyumuzu, eylemlerimizi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin davranışlarına yakınlaştırma gayreti içerisinde olmalıyız. Ramazan ayının tüm bunlara vesile olması temennisiyle.